Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde olanlar tüm herkesi etkilemeye devam ediyor. Halis Ağa Ferit'e vurmanın pişmanlığını yaşarken Ferit'in gitmesiyle tüm bu olanlar karşısında dayanamayıp kalbi fenalık geçireceği arkadaşlar. Halis Ağa ölmeyecek, Ferit de gitmeyecek arkadaşlar. Havaalanına Seyran'ın gitmesiyle ilk sıcak sarılmasıyla geri dönecek. Ferit dönecek ama Seyran'ın Halis Ağa'ya gerçekleri anlatmasını affetmeyecek arkadaşlar. Bir sonra videomuzda buluşmak için hoşça kalın.